Yerlerdeki cam kırıklarının üzerinde çatırtılar çıkarıyordu. İlk birkaç dakika her şey yolundaydı. İzleyicilere eski muayene odalarını, paslanmış sedyeleri ve yıllardır dokunulmamış dosyaları gösterdi. Ancak bir süre sonra chatte tuhaf mesajlar gelmeye başladı. "Jake, arkanda biri var. Solundaki gölgeyi gördünüz mü? Oradan hemen çık." Jake güldü. "Haha, güzel deneme millet. Ama ben bu numaraları yemem." Fakat bir an duraksadı. Çünkü kulaklığında çok hafif bir fısıltı duydu. "Gitme." Kanı dondu. El fenerini hızla çevirdi ama kimse yoktu. Yayını izleyenler de duymuştu. Chat çılgına dönmüştü. Az önce bir ses geldi. Bu iş artık şaka değil. Kapat şu yayını Jake. Jake, her şeyin kurgusal olduğunu söyleyerek izleyicilerini sakinleştirdi.